TikTok, YouTube, Instagram, Ezgizem'le kışkırtma. Eğlence ve komedi burada. Gel o da bizden biri. Yakari.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok tatlı bir videoyla karşınızdayız.
Çok lezzetli.
Gördüğünüz gibi çok lezzetli mi?
Tatlı ve lezzetli.
Ama lezzet bizden olacak. Yani yapabilecek miyiz acaba çok lezzetli?
Evet.
Tabii.
Dayanamıyorum arada. Gördüğünüz anladınız mı ne yapacağımızı? Bence anlamışsınızdır. <laughs>
Ama videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Arkasından hemen videonun içeriğini anlatalım o zaman. Doğru mu bebeğim?
Waffle yapacağız.
Waffle yapacağız. Bu arada İlker abiyi de bir göster. İlker abiye de çok teşekkür ederiz. Burada dükkanını bize açtığı için.
Gelatlı'ya hoş geldiniz.
E, hemen kraliçem benim bebeğimi aldık getirdik evden. Hamile olmasına rağmen yorduk buraya kadar. Değil mi?
Ama arada yiyorum tabii.
Evet, hoşuna gidiyor. Az önce az önce bir donut aşerdi.
Seviyor.
<laughs> Tamam bebeğim. Hemen anlatıyorum arkadaşlar içeriğimizi. İkimiz de waffle yapacağız Ezgi ile beraber. Kim daha iyi yapacaktı bunu şöyle anlayacağız. Buranın sahibi İlker abi tadacak ve bizim ekip ekip arkadaşlarımız da burada. Kendisini Kocaeli, İzmit, Sakarya tarafından getirdik.
Furkan da var. Tamam işte. Bir şey söyleyeyim. Ben tattırmak istemiyorum. Kendi yaptığımı kendim yemek istiyorum ya.
E kendin zaten iyi not verirsin. Önemli olan baş, başkalarının iyi not vermesi.
Bana ne? Ben yemek istiyorum onu.
Tamam gene sen ye.
Ya giderken alırız sana bir tane ya.
Bana ne?
Hayır bir dakika, gene kendisi yesin. Ona yeme mi dedik?
Siz çatanlarsanız ben onu yiyemem.
Tamam bir daha kendine yaparsın. O üç kişi İlker abi, Sude ve Oğulcan not verecek.
O zaman olur.
Hangimiz daha iyi yapıyoruz? Önce sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım?
Önce sen başlıyorsun. Çünkü ben biliyorum nasıl yapılacağını. Bana anlattı.
E bana da anlat. Bakalım ben, sence kim daha iyi yapar?
Kanal sahibisin.
Ben şahsen senin bu tarz şeylerde ilgili olduğunu düşünüyorum ve seni tutuyorum.
Sevgimi katarak yapacağım, sevgimi.
Yalçın çok yiyor. Bu konuda doğru, haklılar. Yalçın çok yiyor. Ben fazla waffle yemem. Çok tatlı şeyler yemediğim için kendime göre yapacağım. O da kendine göre yapacak.
Yani Yalçın çok yiyor derken gören diyecek her şeyi yiyor.
Çok waffle yiyor. Bak hayatım boyunca toplasan yirmi waffle yememiştir. iki bin waffle yemiştir hayatı boyunca. Öyle düşün.
Evet bunları var. Bunları var.
Başla o zaman.
Tamam abi, hazır mı şu an makine?
Makine hazır değil. Işığı sönmemiş.
Işığımız daha sönmemiş.
Abi deli gibi ateş çıkıyor ya. Hazır bence ya.
Yok yok, burada geldiği zaman ışık sönecek aga.
Yok, daha sönmemiş.
Evet, şimdi hazır.
Kalp atacak aga.
Vallahi mı?
Şimdi hazır.
Evet şu an hazır oldu. Hemen hamurumuzu döküyoruz.
Yardım etmiyorum ona göre. Ne yapıyorsun?
Ne demek ne yapıyorsun?
Doğru mu yapıyor şu an?
Doldursun biraz daha.
Biraz daha doğru.
Dolsun dolsun.
Bir iki tane ağzıma dök be ondan.
Yalçın. Yalçın doldur biraz daha.
Elim elim korkak alışmasın değil mi?
Cimrilik yapma.
Video çekiyoruz, video, video.
Evet, ortaya da. Tamam, yeterli.
Tamam mı?
Furkan, Furkan.
Hoppa.
Kapatıyoruz ağzını.
Abicim kapattık. Hemen çevirdik.
Evet. Süper.
Yıllardır sanki bu iş içinde olmuşum. Bak bak görüyor musun? Dakikamızı da ayarlayalım. İki buçuğa ayarladık. Şimdi arkadaşlar burada makinede iki buçuk dakikaya ayarlıyorsun. İki buçuk dakika sonra bu otomatikman kendini atıyor. Yani pişip pişmediğini öyle anlıyorsunuz güzel kardeşlerim.
Arada sırada buradan taşmalar olabilir. Onu da buradan temizleriz. Ama şu an ayarını çok iyi tutturduğum için hiçbir şekilde taşma maşma hiçbir şey yok. Bak Ezgi de göreceksiniz. Her yerden taşıyacak.
Ne, nereden biliyorsun taşıyacağını? İki buçuk dakika ayarladın mı?
Biliyorum. Evet ayarladık, her şey tamam. Herkes kendi special'ını yaratacak arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Taşmazsa bir sıkıntı var bak. Abi taşıyacak dedi bu.
Sıkıntı olmadığı yerde sıkıntı vardır.
Bence bu taş, taşmasa bir sıkıntı var.
Kim dedi bunu?
Bunu çukurda gördüm. Bak hafiften şişmeye başladı.
Aa çok şişiyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bırakır mısın? Neden elliyorsun benim waffle'ımı? Bırak.
Ben böyle bir oyun bozan görmedim ya.
Ben mi?
Abi yer misin waffle? Yapalım sana da. <laughs>
Çek buralara Furkan.
Tabii tabii sevebilirsin.
Sevebilirsin ama, ama ısırırsa karışmam ben söyleyeyim.
<laughs> Yok ya ısırmaz. Ben o ara hazırlıklarıma başlayayım o zaman burada.
Başlayabilirsin.
Evet doğru, neden bekliyoruz ki abi?
Muzunu soy.
Peki neli waffle yapacaksın?
Muzlu.
Peki bu adam muz sevmiyorsa sana düşük puan verir.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben şu an burada yapacağım ve sen bunu göreceksin. Kopya çekiyor oluyorsun.
Ne kopya çekeceğim ben zaten.
Birbirimizi bence görmemeliydik ya.
Seninkinin aynısını yapmayacağım, merak etme.
Bak şimdi bak, gel buraya gel bak. Şu muzu soyuşuma bakar mısın bak. Bak kesişi kes. Bak.
Yalçın herkes öyle yapıyor. Dünyada ilk yapan değilsin. Ne bileyim, şov mu yaptığını zannediyor.
Bak bak.
Şov nasıl lazım?
Tabii evet evet.
Show mas yakari.
Yeter ya. Niye fazla kesiyorsun?
Niye yeter? Belki ben çok muzlu seviyorum.
Ben de.
Gel buraya oğlum.
Mundar ettiniz.
Biliyor. Hemen şuradan kirazımızı al, şu kirazdan kalmaz biraz ama bu çilek. Çileğimizi de hemen şuradan alalım.
O çilek. Ayrıca başını başını alma çileğin.
Lütfen. Ben onu hiç sevmem. Yani bu benim special'ım. Evet bu arada Fox'u durduramıyor. Çekebilirsin.
Kediyi gördü yine.
<laughs>
Fox çılgın atıyor her zaman. Hemen şöyle çilek kesişimizi. Ha attı. Bak abi şu an okey mi?
Dur bakalım nasıl çıkartacak.
Çeviriyorsun.
Hemen çevirdik.
Aa,
Evet, açıyorsun.
Gördün mü?
makineyi kes.
Gördün mü? Bir dakika.
Şununla şöyle kenarından bir tanesini açıyorsun. Evet, çek yukarıya doğru.
İnşallah kopar.
Çek kaldır.
Allah'ım inşallah kopar.
Evet.
Hoppa.
Dürüm yapıyorsun, buraya koyuyorsun.
Abi ben şurada hazırlayayım diyorum.
Şey malzemeden
Ama onu kıvıramazsın ki orada.
Kıvıramazsın sonra.
Öyle mi diyorsun?
malzemeden şey yaptı.
Diğer tarafından çeviriyorsun. Evet.
Ha şu.
Malzemeden malzemeden çaldı.
Kıvır, şöyle oturtuyorsun.
Hoppa.
Bak delindi, gördünüz mü?
Evet.
Kim?
Az mı koymuş bu?
Evet.
Ya sen manyak mısın? Nasıl az koymuş ya?
Biraz cimrilik yapmış hamurda.
Ciddi misin?
Evet, evet.
Abi ama neden yaptım biliyor musun? Diyet diyet yapanlar fazla yemesin diye.
<laughs>
Çileğimizi de güzel güzel keselim abi. Bak sevgimi katarak kesiyorum şu an.
Ne bileyim. Şov yapıyor Yakari. Herkes şov, Yalçın'ı izliyor şu an.
Bak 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 bak.
Ya çok kestin ya. O kadar yerin yok koymaya.
Ya yavrum bana bırak diyorum sana ya. Tamam.
Malzeme çok yaptı ya.
Müthiş. Şimdi neyimiz eksik şu an? Bak. Pudramızı hemen atıyoruz. Gel kardeşim buraya. Bak bak. Bol malzemos. Bunun adı bol malzemos.
Baba çözdün işi. Eve alalım bir tane bundan.
Şimdi bunu koyduk mu? Arkasından Nutella'mızı koyuyorduk değil mi abi?
Tabii tabii tabii.
Her şeyi sorma ya. Yok sormak. Abi cevap verme.
Daha bir şey sormadık ki ya.
Anlattın bir kere.
Tamam, ben bir defa anlattım.
Dinleseydi. Dersi derste dinleyeceksin.
Evet.
Sen gerçekten inanılmaz çamur
Evet.
Sen var ya
oluyorsun.
Öyle.
gerçekten inanılmaz bir şeysin.
Kolay gelsin. Dondurmalı mı? Waffle yoksa?
Dondurmalı da yapıyoruz.
Neli istersen yaparız ablacığım.
Yakari şu an gerçekten sipariş alıyor. Farkında mısınız?
Evet evet.
Evet.
<laughs>
Çılgın atıyor yakari.
Çekti. Müşteriyi çekti.
Abi biraz Nutella'nı bitireceğim ama alırız.
Sana A yüz birden.
Yeter ya.
Hayır babacığım yetmez. Oğulcan doğru yoldayım değil mi?
Akacak arkasından.
Abi harika.
Olcan.
Biraz daha koyarsın.
Nutella bizim kırmızı çizgimiz biliyorsun.
Yalçın al bunu böyle dök.
Bir şey söyleyeceğim. Neden sabotaj yapıyorsun ya benim şu an waffle'ıma?
Attın mı içine? Attın mı?
Yapacak şey masayı bıraksın bir.
Evet. Şimdi, şimdi hemen şuradan,
Aç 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 dursun.
Açayım mı?
şimdi hemen şuradan muzumuzu.
Patlar. <laughs>
O zaman ben başlıyorum.
Başla başla başla. Bak bak. Hiçbir yerde bulamazsın. Şu tatlılığı kes.
Hayır ya, bana bunu vermesi lazım.
Bak. Bak muzlarımızı abi kendi elimle sırasıyla dizdim, gördün mü?
Harika olmuş.
Hoppa. Bunları bak. Refleks.
Harika olmuş.
Çekil şuradan ya, her şeyi yıktın.
Refleksin yok. Bak hoşuna gitmedi. Şu an iyi yapıyorum diye beni kıskandığı için şey yapıyor, anladın mı?
Her yeri yıktın ya ondan.
Sinirlendi.
Doğru.
Abi şimdi ben buraya ne istiyorum biliyor musun? Oreo var mı?
Oreo var.
O da special bak, gördün mü?
Gel.
Oreo olabilir miyim?
Manyak herif.
Oreo'suz waffle asla yemem.
Manyaksın.
Şimdi ben mesela waffle'ımda asla şunları seçmem
Biraz koliyi ver, koliyi.
Gel.
arkadaşlar.
Yine gel. Hemen gel.
Koliyi ver.
Çünkü ya bunlar bence tadını bozuyor.
Direkt koliyi.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben var ya onları koyacağım. Şu güzelliğe bak, renk renk.
Ama birazcıkın abi şuraya
Tadını bozuyor.
Önce göze hitap edecek.
el bandırabilir miyim?
Bandırabilirsin.
Aldık bak. Bak.
Patron bir şey iç.
Uzaktan çek.
Heh.
Uzaktan bak bak bak.
Heh işte.
Gördün mü?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Herif şov yapıyor. Hiç boşuna öyle yapma suratını.
Tamam bir saat önce.
Döktün her yere ya.
Ya ne olacak?
Gel.
Sanki bu temizleyecek ya.
Gel gel.
Tamam. Şimdi kiviyi de asla kullanmam arkadaşlar ki benim için buraya şu an ne gelecek biliyor musun?
Ya beni tarif et.
İlker abinin en special dondurmasını sokacağım şimdi içine. Ve o Oreo'muz da geldi.
Evet, Oreo'muz geldi.
Güzel. Tamam abi şimdi bana güzel bir şuraya koyacağım special dondurmanı istiyorum senin.
Nasıl bir oraya bu ya?
Bize böyle dondurmayı bile biz Oreo'lu yaparız. Bakın.
Oha. Bir tane almak istiyorum.
Dur.
Bir bakabilir miyim ya?
Dur.
Oraya.
Ha, normal şeyi kremasız bir şey.
Abi elimdeki şeyler oraya gitmesin. Biz şöyle Oreo'muzu şuraya alalım. Bak şimdi. Gel abi. Bak alttan. Üf. Bu ne biliyor musun? Temel sağlam olsun.
Ya bu herif beni delirtiyor şu an ya.
Bak. Ezgi'cim kopya çekme.
Beni şu an manyak.
Abi açık arttırmada satalım bunu.
Sen sen buradan gider misin?
Satalım.
Sen buradan gider misin? Kopya çekiyorsun şu an.
<laughs>
Ne çekeceğim kopya? Ben oraya koymam.
Bak.
Nereye koyarsın?
Bak.
Buraya koyarım.
Ya da ilk gelen hayranla hediye edelim.
Ben hayranıyım.
Olur. O da güzel.
Ben hayranıyım.
Tamam. Şimdi dondurmamıza gidiyoruz. Tatlılığa bakar mısın ya?
Mükemmel.
Hemen maskemizi takıyoruz.
İçeri ver ben takayım. Ellerim ver şuraya.
Tak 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 tak.
Yalçın abi gözünü seveyim güzel bir dondurma koy. Bak finale kadar harika geldi.
Evet. Gel.
En çok en, en çok senin en çok satanın ne abi?
Buradan dondurma seçebilirsin. En çok satan ürünlerimizden Oreo var.
Hepsi satıyormuş.
Fıstık var.
Oreo.
Hepsi var.
Bak Oreo güzel. Ama içine Oreo bisküvi koyduk. Bakalım bir neler var abi, sen bana söyle, isimlerini bir say.
Şimdi Antep fıstığı, Oreo, karamel, bal badem, kahve, bisküvi, cookies, Amerikan sakızı, Snickers, Oreo, tiramisu, bitter, ceviz incir, vanilya, çikolata, sade.
Tamam. Şu neli?
Diğer tarafta da meyvelerimiz var.
Tamam peki o Oreo ile bu Oreo'nun arasındaki fark ne?
Bu Oreo değilmiş, pardon, özür. Bu Bueno.
Tamam o zaman şimdi bak abi, alt tarafı Oreo'ya koyduk ya.
Evet.
Dondurmayla da bunu pekinleştireceğiz. Anladın mı? Tadı high yapacağız. Yukarıya çıkacak. Bak şimdi.
Mükemmel.
Oo, Yalçın'cığım sen bu işte bayağı
Aa, nazar değdi. Evet bak.
bir.
Bak. Gördün mü?
Baş, başka ne istiyorsun?
Diğerini farklı mı koysak acaba ya?
Mavi koy bence abi.
Fıstıklı bence çok güzel olur.
Mavi güzel görünüyor.
Fıstığa bakar mısın? Gerçi mavi de güzel. Mavi neli abi?
Mavi, karamel ve kahve karışımı. O da güzeldir.
Ama tadı karıştırabilir.
Karıştırabilir.
Bence fıstık koyalım.
Antep fıstığı.
Antep fıstığı koyuyoruz arkadaşlar. Hoppa.
Evet.
Abi efsane oldu biliyor musun?
Muhteşem.
Tamam. Veriyorum abi şunu.
Onu aldım. Şöyle devam edelim.
Şimdi gel.
Şimdi kremasını koyacağız.
Şimdi kremasını koymaya gidiyoruz arkadaşlar.
Devam edelim. Kreması burada. Şu düğmeye basıyorsun, buradan krema çıkıyor. Şu düğmeye basıyorsun.
Bak şimdi bak.
Bas şimdi düğmeye. Şöyle şuraya doğru getir. Evet.
Bence harika.
Evet, harika oldu. Şimdi süslemeye gidiyoruz.
Gel. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunun var ya bedeli yok. Ben sana söyleyeyim abi. Buna bedel ödenmez. Şimdi son süslememizi de yapıp bitiriyoruz.
Yeterli.
Onu altı attı şu an, hatırladı yanlış attığını. Keşke fark etmeseydi.
Hayır ben oraya bilerek yaptım ki. Manyak mı bu?
Alta niye attın ki görünmeyecek yere?
Kim diyor ya görünme? Gel bakalım. Şuradan bir slow mo çek oğlum.
Hayır ya, ne olmaz.
Bak alttakini görüyor musun?
Altı attı.
Bak alttan da
Gayet güzel.
Tamam sus ya. Tamam sus.
inanılmaz bir tat.
Tamam sus, bitir hadi git.
İnanılmaz bir tat. Tamam. Bitirdik abi.
Dondurma koydunuz, eriyecek benim şey bekleyene kadar waffle'ı.
Onu tadacaklar.
Hayır biz şimdi tattıracağız. Biz direkt tattıralım.
Evet.
Gel babacığım.
Nasıl tattıracaksınız?
Geçin abi masanıza.
İnsanlar bunu nasıl yiyecek?
Alo.
Masanıza geçin abi.
Kim açıyor waffle'ı?
Abi sen işi bildiğin için sen güzel bir şekilde açabilirsin abi.
Sen Bir de senin puanın bizi de etkileyecek abi yani.
Şimdi öncelikle görünüşü hakkında.
Benim benim görünüş olarak değerlendirmem güzel oldu. Hoş. Birazcık kremayı fazla kaçırdık.
Tamam.
O da şöyle üstüne biraz uca doğru yapsaydım böyle şişik olacaktı. Daha güzel olacaktı. Neyse, lezzeti.
Eksiğimizi söyledi. Ama Ezgi bence buradan uzaklaşsın. Eksiğimizi o şey yapmasın abi.
Şimdi açıyoruz waffle'ımızı.
Bak.
Şöyle çektik.
Ya şuraya bakar mısın ya?
Şöyle bakın.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar bu waffle normalde böyle yeniyor. Bu egoist waffle böyle yeniyor yani. Tabakta verilmiyor ama biz video yapıyoruz, puanlayacağız diye açtık.
Evet, önce kim tadacak?
Öncelikle sen abi.
Tabii
Önce ben mi?
Evet.
tabii tabii abi, usta sensin.
Bıçağımızı da keselim.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Doğum günü pastasından daha çekici duruyor şu an. <laughs> Şahsen. Şahsen.
Herkesin ağzı sulandı şu an.
Nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi gerçekten onu bir kere de yiyeceğim mi?
İnanılmaz bir inanılmaz bir lokma hazırlamadım kendine. Hadi bakalım.
Ah.
Ama müthiş bak, hepsinden aldı biliyor musun?
Ama
Oreo'su var, muzu var, çileği var.
İlker abi.
ama şimdi, şimdi ben dükkan sahibiyim.
Abi
Onun için en büyük parça, <laughs> en büyük parça benim.
İlker abi ağır gelmesin. Ağır gelmesin abi.
senden güzel bir güzel hop hop.
<laughs>
Oo, afiyet bal şeker olsun abi. Ama helal olsun. Takdir ettim.
<coughs> Ben hamile kadın olarak ikinciyim.
Takdir ettim, müthiş.
Tabii tabii. Sence krema hakkında düşüncelerin neler?
Bir dakika.
Ben kremayı çok severim.
Bir dakika.
O yüzden
Önce İlker abinin
Müthiş olmuş.
bol, bol kremayı.
notunu. Valla.
Vallahi müthiş olmuş.
Kaç puan abi? on üzerinden.
On üzerinden dokuz buçuk.
Yarım puanı da kremadan kesti.
Evet.
Yoksa ondur. Tamam abi, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Vallahi
Yalçın.
Evet. Ezgizem Hanım, sizi de görelim.
Ben kremayı çok severim. O yüzden kremayı bol koyduğu için ona kızmıyorum. Buna gitti bu.
Çatal alabilir miyiz çatal?
Yakari ilk defa cimri değil. O da kreması kendi kreması olmadığı için muhtemelen.
Nasıl bir yeme tarzı? At şunu ağzına ya.
Ağzıma bir kere de ısınsın diye orayı.
Ya bu kuş kimindi ya? Bir böyle yarım yarım.
Vallahi kuş gibi besleniyor.
Ağzıma bir kere de ısınsın diye önce buraya aldım, törpüledim. Şimdi alacağım hepsini.
<laughs>
Allah'ım.
Küçük sen. Evet, İlker abiden bir jest daha.
Ya şu an seni öpmek
Çatal
Çatallar geldi.
istiyorum. Gel buraya, gel buraya.
geldi.
Hı?
Bir öpeyim ya.
Hı?
Puanını ver.
yedi veriyorum.
Niye?
Kendini çok övdüğü için bir puan oradan.
Hani neresi eksik ki yedi verirsin?
Ya sen kişisel karakteristik özelliğine göre neden puan kırıyorsun?
Kendini çok övdü. Bir oradan. İki dondurma koyuyorsan hepimizi düşünmen lazım. Bir, biri vanilyalı olması gerekirdi.
Ama ince ayrıntıyı arkadaşlar ben size anlattım.
Üçüncü puanı da şuradan kırıyorum, öpmeye çalıştı.
Tamam, geri al. sekiz yap.
Bu, dondur bu dondurma neli?
Yedi.
Şu dondurma. Oreo'lu değil mi?
Oreo, Oreo ve fıstık.
Yapma.
Neden?
Neden?
Çünkü başka bir dondurma koysam Oreo'nun tadını bozardı. Oreo ile onu pekinleştirdim. Arasına ga pekinleştirdim.
Ne yaptın ne yaptın? <laughs> Güzel.
Evet. Arasına Gaziantep, Gaziantep fıstığı
Pekiştirdi. <laughs>
Diktatör ya.
koydum. Ne oldu?
Usta bana bir parça keser misin? Yalçın usta.
İyi akşamlar. Al.
İyi akşamlar.
Akşamlar.
Neden? Neden Gaziantep fıstığı?
Al.
He?
Tut keseyim.
Abla en malzemesiz yerini kes ama, tamam mı?
Ama al oradan hangi malzeme istiyorsan çatalla alacaksın.
Ya dur ablacığım, dur ya. Dur sen yani insanlar bize eksik not versin diye.
Ya hadi daha ben yapacağım ya. Sıkıldım.
Bak görüyor musun işte? İşte aklın yolu bir.
Hele hele hele.
Yok
Al şuradan biraz.
Ay çevirirsen olur
hiç gerek yok. Ben bunlara...
Dur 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 dur.
mu?
İçine koyacağım ben.
Hele bak.
Rahat ol.
Bak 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 karma yaptı. Ya abi sen çözmüşsün işi.
Çevirmeyeceksin ya.
Oo, Antep fıstığı da koydun.
Buradan batıracaksın çatalı ve öyle götüreceksin ağzına. Ters çevirme. Batır iyice, batırmadın.
Oğulcan bunu elinle beraber alman lazım.
Köpek ezildi.
<laughs>
Köpek ezildi aşağıda. Pis boğaz.
Şş, efsane değil mi?
Sude hadi sıra sende.
He?
Gözün kapalı on.
Gel buraya. Güzel.
Böyle bir şey yok.
Sıra Sude'de.
Şimdi Sude için, Sude için ayarlıyorum.
Sude kendi kessin ya.
Hı?
Köpekleri alın. Köpekleri al. Ne yapıyorsun ya?
Öyle olmaz.
Çok büyük ya. Öyle olur, sonra parçalarını yer.
Kaşıkla al alttan. Alttan kaşıkla al.
Doğru, neden kaşıkla almıyorsunuz? Bak bu kaşığı kullan.
Tek eli dolu kızın. Al sonra par- kalan parçaları at ağzına.
Sanırım Çin yemeği yiyorsun.
Kalan parçaları at sonra. Hı. Onları da at. At ağzına onları da.
Yalçın abi ciddi anlamda çok güzel olmuş ya.
Vallahi.
Gerçekten.
Ya benim de canım çekti ya. Bir tane vurayım ya.
Furkan'a bak, Furkan'a, Furkan'a nasıl bakıyor?
Tamam abi. Furkan'ın ağzı sulandı. Furkan vermeyecek misiniz?
Furkan ağzı sulandı değil bak, maske ıslandı, gözler ateş çıkıyor.
Çok mükemmel tadı ya. Geç Furkan geç, ağlama.
Kaç puan? Abi ama şunu
Çok üzücü bir
On.
es
hayat yanmıyor.
O Furkan'a mı?
geçmeyeceğim ya, malzeme kalitesi de inanılmaz.
O Furkan'a mı? Yalçın o Furkan'a mı?
Bizde her şey olacak.
Gerçekten öyle.
Yani malzeme olarak kullanılması gereken en üst segment.
Aç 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 Furkan, aç ağzını. Aç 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 aç.
Bak geçen sene de yedim. Arasında hiçbir fark yok. Aynı
Aferin.
Furkan'a bak Furkan.
lezzet, aynı güzellik.
Değişmez.
Hiçbir şekilde değişmiyor.
Abi bir çatal kaşık da ben alabilir miyim?
Vereyim. <laughs> Temiz var orada bak.
Furkan'ın puanını sormayacak mısın? Sude'nin puanını ve Furkan'ın puanını sormayacak mısın?
Temiz var orada.
Bir dakika. Kaç puan kardeşim? on. Gel buraya.
Yalçın kız korkusundan on dedi sana ha, ona göre.
Sen? Eee.
Dokuz buçuk çünkü her yerime yedirdim abi. Böyle waffle mı yediniz ya?
E, ağzını bu kadar açarsan ben ne yapayım?
Çene kası çalışmıyor, waffle yemeye çalışıyorsun.
Aynen.
Allah Allah.
Harbiden peşte lazım ama ya.
İyi olmuş bu arada.
Ne yapıyorsun Yalçın onu?
E be özümüzde tat mı yakma?
Bol malzeme olsun.
Ciddi anlamda malzeme seçimlerin gerçekten çok iyi olmuş yani dondurma da özellikle.
Abi bu menünün adı malzeme dedim değil mi ben en başında?
Evet, yakar, yakari malzemesi.
Yakarız malzeme olsun.
Tamam.
Ama kimse waffle'ın ismini söylemedi hala da.
Ben söyledim.
Söyledi
Ne zaman?
Ben söyledim, anlattım.
Hayır Ezgi söyledi.
Ben duymadım.
Aa olur mu?
Egoist.
En başında anlat.
Bu neden yuvarlak olduğunu bile anlattım.
Neden yuvarlak o her şeyini söyledi.
Aa.
Abicim bak burada. Egoist waffle.
Evet.
Ezgi söyledi bunu.
Yalçın waffle'ın şeyini bitirmişsin, hamurunu.
Ekmek kalmadı.
Ya git özüne yap ya.
Bunu yiyeyim öyle gideyim yapacağım. Biraz enerji alın.
Açım.
Arkadaşlar şu an kıskançlıktan benim notumu kırdıklarını görüyor musunuz?
Ezgi açıyorum.
Bak doyamadı, ikinci kere yiyor.
Ben
Yani bu ne demek? Yakari bir markadır waffle'da.
Makinemin ışığı söndü ve o yüzden başlayabilirim. Yakari gibi cimri davranmayacağım arkadaşlar. Ben biraz daha bol koyacağım. Onu çünkü delindi. Az koyduğu için delindi.
Biz diyetisyenleri düşündük.
He, gördük kremayı koyarken ne kadar diyetisyen olduğunu.
E hepsinden de fazla olmaz.
Yanlardan akacak bu. Abi öyle dedi.
Arayı tutturacaksın arayı.
Hayır.
Ben temiz çalışıyorum, senin gibi değil. Şu an fazla koydum. Bak her yerden akacak şimdi, göreceksiniz.
Aksın, aksın. Öyle olması gerekiyor.
Bak daha şimdiden aktı.
Öyle olması gerekiyor. Hemen mi çevirecektik onu?
Evet.
Heh, bak aktı.
Karışma.
Aktı bak bak bak.
Az aktı, aktı. Güzel, güzel. Aksın, aksın. Bolluk, bereket. Biz cimri değiliz, tamam mı? Malzemeden çalmıyoruz. Parayı hak ediyoruz sonuna kadar. Malzemeden çalmıyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Makinenin hırzına geçti evet sayın seyirciler.
Oo, ben bunu yerim.
Temizle onları, temizle.
Sonra silsem olur değil mi? Hepsi kurusun, sonra sileyim.
Ama bununla değil de onunla temizliyorsun.
Seni ilgilendirmez. İstediğimde temizlerim.
Çileklerimi doğra istersen. Çilek yapacaksan tabii.
kafadan bir puan eksiğe hiç temiz çalışmadım.
Şuradan muzlarımdan alayım.
Sen tertemiz çalıştın.
Ben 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 farklı keseceğim muzlarımı.
Tek nokta bırakmadım ha. O ne ya?
Yalçın gibi yapmak istemiyorum. Aynı olmak zorunda değiliz.
Bence de.
Doğru, haklı. Herkesin stili farklı.
Yalçın koca koca kesmiş, muzlar ağzımıza girmedi bile. Çatalda.
Omuzun omuzun o tadı, ağızda böyle eriyişi falan.
Evet, muzlarım hazır. Bir iki tane de çilek alayım araya. Sana ne?
Ben de burada işte ona po'yu getirdim, Ezgi'ye destek olsun diye.
İki buçuk dakikam var arkadaşlar çilek ve muzumu kesmek için.
On son bir dakikan.
Toplamda.
Sebep?
Şey burada doluyor ya.
Çünkü iki buçuk dakikaya ayarlanıyor.
Hatta do- doluyor gibi.
Bunları da küçük keseceğim ki ağızda kaybolsun, anladın mı? Çileğin de en kırmızısını seçeyim, en lezzetli olanını.
Ee, siz yaprakları he öyle çöpe atıyorsunuz Ezgi Hanım.
Evet.
Güzel.
Seni ilgilendirmez.
Ya biz sadece öğreniyoruz. Soruyoruz ya.
Allah Allah. Benim waffle'ım bu. İstediğim gibi keserim. Bunlar hazır. Kivi koymayacağım. Kivi seven yok galiba waffle'dan. Ben severim ama koymayacağım çünkü herkes yiyecek.
Evet. Kolay kolay sevilmiyor.
Sadece ben değil. Çünkü herkes yiyecek. Sadece ben yiyecek olsam kivi de koyardım. Mesela çikolatayı az koyardım kendim yiyecek olsam. Ama puan almam lazım.
Oo çat dedi. Ve
Diğer tarafa.
diğer tarafa.
Niye?
Tam tersine. Evet. Açıyoruz.
Arkadaşlar gördünüz, daha çevireceği yeri bilmiyor.
Süper.
Buradan puan kıralım.
Seni ilgilendirmiyor. İnsanlar senin yapışına puan vermedi, sonuca puan verdi.
Diye bir şey söyleyeyim mi yalnız? Biraz değişik kızarmış gibi.
Evet, biraz fazla kızarıyor.
He?
Bu çok pişmiş.
Seni ilgilendirmez.
Bak ben de beddua etti. İkiye parçalanır diye şimdi kendisi.
Elim yanıyor sadece, sıkıntı orada. Oo, çok sıcak.
İyi oldu ha.
Değişik durdu. Sanki biraz farklı durdu Yakari'den.
Tabii. Tabii. Şöyle yapalım.
E hadi koy bakalım. Abi bu ters koymadı mı?
Hayır.
Yo yo doğru koydu, doğru.
Bir şey söyleyeyim.
Sen ters koydun.
Avantajı var. Kendisi kadın. Yani böyle şeylere alışkın, eli yatkın.
Eli yatkın.
Güzel koydum.
Ha, bir ben değilim yani.
Güzel koyarım, laf etme. Çikolatayı da bol yapmayalım. Yakari gibi.
Evet.
Güzelce.
Bir puan kırma yeri daha arkadaşlar. Pudra dökmeyi unuttu arkadaş kendisi.
Hayır, seni hiç ilgilendirmez.
Neyse tamam öyle olsun.
Bu arada görüyorsunuz spatulayı nasıl kullandığını.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sen buralardan puanlandırılmadın. Sadece tadıyla puanlandırıldın.
Doğru doğru haklı. Hak veriyorum doğru.
Eski inşaatçılardan Ezgi Zem'in nasıl spatula kullandığını görüyorsunuz.
Malayı iyi kullanıyor.
Çimentocu.
Şey malacı Ezgizem diyebilir miyim?
Çimentocu.
Ya çok beni şey ediyorsunuz burada ya.
Tamam dur.
Sabote. Sabote oluyorum burada. Kabul etmiyorum.
Bir sabotaj var ya bak.
İçine de gitsin şöyle. Çikolatayı o tarafa alır mısınız Yalçın Bey? Bununla işim bitti de.
Tamam kanka.
Makineyi de kapatın. Makineyi kapatmadılar. Oradan puan kırın.
Teşekkür ederim.
Puan kırın oradan. Makine kapanmadı. Şimdi biraz pudra dökelim. Çok değil.
Şey Nutella'nın üstüne mi pudra döküyoruz?
Hayır, şunların üzerine dökeceğim asıl.
Tamam sevgilim.
Bundan daha güzel olacak. Şimdi önce içine.
Muzların kesin beni tatmin etmedi yalnız.
Muzları böyle kestim ki çatalınıza gelmedi. Ağzınıza sığmadı oradan.
İşte onu yerken anlayacağız.
Görürsün.
Tadımlık koydu, anladın mı?
Evet.
Cooper sabırsızlanıyor benim bir waffle'ımı yemek için.
O.
İnanılmaz Ezgizem'in inanılmaz waffle'ını.
Uy senin gözlerin.
Ben güzel diziyorum, gördün mü? Bak.
Efsanesin.
Aralara şöyle sıkıştırdık mı?
Efsanesin.
Bak bak bak, görünüşe bak. Yalçın'da böyle bir görünüş yoktu, gördün mü?
Titiz usta burada işte.
Bende var ama güzel görüntü.
Bilemedim.
Bak.
Şimdi pudranın uyumuna bak meyveyle. Değil mi?
Evet, daha güzel göründü şimdi.
Bak. Böyle bile yiyebilirsin. Adam istemiyorsa yiyebilir
Beni sarmadı ya.
Ya İlker abi de bizi sattı burada ya.
böyle.
<laughs>
Ben şimdi başka bir şey koymak istemiyorum.
Dondurmaya gidiyorsun.
Dondurma mı?
Dondurma koymak istemiyorum ben.
Krema.
Direkt böyle.
Direkt krema.
Krema.
Ne diyorsun ya?
Beni kaybetti mesela yedi puan.
Beni de kaybet.
Şimdiden söyleyeyim.
Dondurma olmak zorunda değil. Biri dondurmalı, biri dondurmasız.
Ya tamam ona ne, din ne dinliyorsun? Sen git hazırla gel. Biz bekliyoruz.
Yalçın'da bu yoktu. Biz kırdık mı puan? Puanımı geri alıyorum.
Hayır, kırmadık. Kırmadık.
Hayır.
Gel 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 gel.
Süslemeye geçiyorum şimdi. <clears throat> Bir tane oraya koyuyorum.
He.
Görsellik açısından koymak istiyorum şuraya, tamam mı?
Neyse benim fikrimi çalabilirsin, hiç sıkıntı yok.
Onları da kulak yap böyle. Mickey Mouse kulağı gibi. Oo, süpersin.
İlker abi.
Harika oldu.
İlker abi bu yardımları bizde niye yapmadın ya?
<laughs>
Sen koymadın böyle şeyler. Ben koydum.
Bir kere abi taraf tutuyor gibi ama.
Bana da öyle geldi.
Ne yapayım?
Kafa karıştırıyor.
Bilerek bana dokuz verdi.
Kafa karıştırıyor videoda.
Evet, gözler doldu. Harika. Süper.
Hayda.
Ablacığım çocuk mu eğlendiriyoruz ya?
Ama şimdi yaratıcılık ne diyelim?
Yani gene yaptı yapacağını. Ama jelibondan da beni kazanamadı.
Neden?
Olmaz.
Sevmem waffle'dan.
Olmaz.
O göz bebeği bile var.
Ama önce görsel. Sen jelibonlu yemek zorunda değilsin.
Ama marshmallow, marshmallow beni çalabilir.
Ne alakası var ya?
Ama kaşı yok bunun.
Oha. Bokunu çıkarmayalım.
<laughs>
Hı?
Çok yakışıklı oldu.
Gördün mü? Şimdi.
Bence güzel oldu valla.
Bence de. Çilek sosu mu? Kakao mu sence ya?
Evet.
Hangisi?
Çilek bence.
Çilek daha güzel görünür gibi. Ama istiyorsan yarım yarım kullan.
Ama kakao da.
Yardım edeyim mi?
Ya.
Gel.
Görüntümü de bozmasın pek. Bakar mısın?
Vallahi efsane yaptım.
Bakar mısınız? Waffle'ıma bakın.
Yani ciddi anlamda söylüyorum. Ee, böyle videoluk güzel oldu. Tatmalık değil de.
Ama öncelikle görsel yapman lazım.
Doğru.
Bir de yiyormuş gibi yap.
Yorumlara bir yazın bakalım.
Bir de ısırıyormuş gibi yapsana böyle.
Görsel.
Ya inanılmaz oldu.
Arka tarafı göster bak.
Tribünüm de var, anladın mı? Tribünüm var. Kızlar böyle bir waffle yer miydiniz? Yer miydiniz? Yer. Çok güzel oldu. Gördün mü? Gördün mü? Ağzım sulandı.
E hadi bir tadalım bari.
Ben çok çok umduğumu bulamadım.
Mavi gözlü ayıcık.
Bir tabak daha rica edebilir miyim?
Ben buldum.
Ezdi vallahi.
Sen gene işi bilen olarak kes.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Umduğumu bulamadım falan dedim ama gerçekten yaratıcılığın harika.
Öyle.
Yo yo, güzel yaptın.
Yani
Şimdi bunu koysan, Yalçın'ınkini koysan bunu almak isterler insanlar. Kulağın bile var bak.
Ama tad olarak da benimki farklı bir noktada.
Hilal Hanım, peçete
Bakacağız.
bakacağız
alabilir miyiz?
Çünkü sende sos yoktu.
şimdi, evet doğru söylüyorsun. Ve dondurma vardı. Belki dondurması daha çok hoşumuza gidecek.
Jelibon var.
Sevmem.
Jelibon mu marshmallow mu?
Şey var. Marshmallow var. Jelibon da var.
Marshmallow sevmiyorum.
Sen sevmiyor olabilirsin. Biz seviyoruz değil mi? Evet. Açıyor muyuz?
Açıyoruz. Bir, iki, üç.
Hop.
Aç, aç, aç.
Baksana güzelliğe bak. Bak.
Yaratıcılık.
O artık yok.
Ben çocuk olsam bunu isterim.
Vallahi mı?
Evet.
Ben bu halimle de bunu isterim.
İlker abi zaten videonun başından beri hep Ezgi'yi tutuyordu. Ben anladım bunu.
Yo hayır, hiç de öyle değildi.
Hayır. Hiç de öyle değil.
Ben bunu anladım.
Sana yardım etti hatta.
Hiç de öyle değildi. Senden önce Ezgi aradı, ben kabul etmedim. Ama sen aradın, kabul ettim.
<laughs> Tamam tamam.
Ya çocuğumun yüzü dağılacak şimdi ya.
Çocuğumun mu?
Aa, baksana kundağa yatırmışsın
Baksana kundak gibi olmuş.
Bir şey söyleme.
ya.
Açılmıyor da.
Takdir ettim şurayı.
Ger gerçekten.
Mickey Mouse'u kundak yapmışsın.
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Şimdi bu ne biliyor musun? Bunu buradan böyle böyle kesip kesip mesela böyle de yiyebilirsin.
Güzel.
Evet, iş, işini de doldurdum.
Evet.
Şöyle müthiş bence.
Parçalayayım mı?
Tabii tabii hani herkes alabileceği şekilde.
Dürüm gibi yiyebilirsin. Böl böl.
Hafif tırtıla benzemiş.
Tabii. Bak burası jelibon sevmeyen, sadece çikolata sevenler için.
Burası krema jelibon biraz karışık.
Burası krema. Jelibon hala yok.
Burası burası çılgın atanlar için.
Çilek. Burası marshmallow'un kokusu geldi.
Ee. <laughs>
Bizim açtıkça da insana benziyor. Kolu molu çıktı bunun. Sürpriz yumurta gibi değil mi?
Bence güzel oldu.
Kim başlıyor?
Gene İlker abi ilk o başlasın.
İlker abi hadi buyur.
Geç abi sen.
Gene öncelik bende. Niye? Benim cüsseme göre mi veriyorsun
Hadi bakalım.
Yo yo.
Hayır abi ustasın sen.
Abi sen
önceliği?
Sen
ustasın ya.
Sen yani bu,
Ha, pardon.
ustasın abi.
bu işin bu işin
Tamam.
Bence usta en sona bırakacak.
ehli, bu işin en iyisi sensin.
Hepiniz duyuyorsunuz, kopya alıyorsunuz puanlamaya.
Abi adam dükkan sahibi, nasıl yapalım?
Abi jelibon melibon al ya. Sadece şeyden alıyor.
Ya arkadaş benim şansım mıdır nedir?
Arkadaşlar buradan anlarsınız.
Hep kocaman kocaman bana geliyor böyle.
İlker, İlker abi bende daha kocaman almıştı.
Abi sen bir de çatalla tekte alıyorsun, biz alamıyoruz.
Benimkini daha çok beğendi.
Hayır bu da kocaman.
Abi objektif olmanı istiyorum lütfen.
Abi adaletli bir puan istiyorum senden.
Yorumlara bakacağız zaten.
Gördüğünüz gibi yiyemiyor kendisi.
Şimdi lezzet olarak lezzet aynı.
Aynı. <laughs>
Evet. Şimdi kötülersem kendimi kötülemiş olacağım.
Abi neden aynı biliyor musun? Şundan yemedin çünkü. İçine bundan aldın mı değişecekti muhabbet.
Ama bir fark var.
Ne?
Evet.
Şimdi yaratıcılık farkı var. Sen klasik yoldan gittin hazırlarken ama Ez,
Abi ben
Ezgizem şov yaptı.
Ezgi, Ezgi şov yaptı.
şimdi ben halka hitap ettim. O şova kaçtı.
Ama
Abi halk, halk, halk.
Ben halk çocuğuyum.
Ben kime hitap ediyorum?
Ab, ablacığım,
O çocuğa.
Okyanusa mı?
halk göz istemiyor.
ama şov, şov business bu iş.
Ama halk göz istemiyor abi. Çikolata istiyor halk. <laughs> Anladın mı yani?
<laughs>
Olay bu.
Çikolata var işte her yerinde.
Vallahi muhteşem oldu.
Kaç puan abi?
Şimdi dokuz buçuk size vermiştim, değil mi? on vermezsek olur mu?
Gerçekten veriyorsun.
Olmaz.
O zaman Ezgizem'e on veriyorum.
Ver. Ezgi ar Ezgi artı bir olduğu için on puan aldı.
Uzatma alın.
Hadi bakalım.
sıfır beş puanı da yaratıcılıktan verdim.
Tamam güzel. Hadi on puan.
Şimdi işte, şimdi işte kritik adam sahnede.
Geç bakalım.
Kritik adam sahnede.
Sen vereceğin puanı iyi bilirsin.
Gerçekten ama şey, yani şeye göre vereceğim. Yaratıcılıktan artı birim var zaten abla.
Teşekkür ederim.
Yok bence oralara yaratıcılığa yaratıcılığa girmeyelim Oğulcan Bey. Sizin bundan sonraki hayatınızla ilgili
Lütfen, lütfen.
Abi şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, senin malzeme farkını ben bir önceki waffle'da hem güzel olmasıyla beraber hem de bol malzemesi tadında almıştım. Ama bunda klasik bir waffle tadı aldım. Ama güzel.
Oo.
Yani klasik ama güzel. Yaratıcılıktan artı bir diyerek tabii sekiz tadına artı bir de yaratıcılığa
Farklı bakış açısı.
yaratıcılığına mı?
veriyorum dokuz.
dokuz puan.
Yalçın'a kaç vermişsin?
on.
Ben de bakıyorum. Bak.
Yoksa yememe izin vermeyecekti çünkü.
Ay!
Her şey benim sıfır nokta beşimde mi kaldı şimdi?
Abi ihale sende, kusura bakma.
<laughs> Ayıp ama. <laughs> Buyurun.
O jelibonu yemeden puan almam.
Ben marshmallow'u yedim. Benim puanım on.
Yakıştı değil mi marshmallow? Sana dedim. Sana dedim ya olmaz.
Ondan değil, ondan değil oğlum. Biz yarışmaya da girsek sevdiğim...
Bak jelibon yedi.
Tabii canım, tabii ki güzel Sude.
Biz yarışmaya da girsek
Sana sormamız hata.
Niye onu söyleyeceğim ya?
rekabet de olsa sevdiğimizin arkasındayız. on puanı veririz.
Abi bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Sude'ye sor bakalım kaç puan?
Yalçın. Yalçın.
on bir. Sude on bir puan veriyor yarışmada olmamız lazım.
Şöyle yirmi vermesinden korkuyorum.
<laughs>
Furkan, jelibonu seviyorsan burayı ye. Sevmez.
Furkan senle ikimizin arasında kaldı.
O zaman şuradaki muzları al.
sıfır nokta beş puan.
Ona göre ver bak. Furkan eli olmadığı için sıfır beşi buradan kırıyoruz.
Sen.
Bak bak Furkan benim kadar aldı en az.
Evet.
Kocaman bir parça yuttu vallahi.
Hamuru koymadınız ki hamuru yiyelim.
Kaç puan Furkan Bey?
Aa, kalmadı mı sana? Ben yedim yedim.
İlk görüntüsü çok güzeldi bunun. Ama artık o görüntüden eser yok. E senden puan kırdık, ondan da kıracağız.
Ezgi. Benim mi
sekiz puan.
sekiz mi verdi?
sekiz verdim ben.
Ezgi, Furkan Bey sekiz puan verdi de.
Sana kaç vermişti?
Bana dokuz.
Kanıtlıyorum burayı. Kanıtlayayım mı? Fotoğraf falan çekecek misiniz orada?
dokuz buçuk. Al kardeşim. Kameranı al.
Bu kadar beğendim.
Devam et.
Bir dakika, ben yenildim. Böyle bir şey mümkün değil.
Nasıl yenildin ya? Bir dakika.
Ha sen gönüllerde kazandın mı abla?
Hayır bir dakika şimdi on verdi.
Sana da mı verdi?
Tamam sen kaç verdin?
dokuz.
Sana?
dokuz verdi. on verdi. on verdim.
sekiz verdim.
O sekiz verdi.
on,
Topla.
He, ben Yalçın'a yedi vermiştim.
yirmi, otuz.
Utanmıyorsun da şu hareketi sevinci yaparken ya.
Biz onun için demedik mi? Sevdiğimizin arkasındayız her halükarda.
Bebeğim ben kazandım.
Arkadaşlar ben yorumu size bırakıyorum. O mu kazandı ben mi kazandım? Vallahi ben video çekerken çok eğlendim.
Ben çok da doydum açıkçası.
Çok da doyduk değil mi? Evet dedik ama videonun başında dedik tatlı bir video olacak dedik.
<laughs>
Abi her şey için teşekkürler. Zaten waffle yemeye gelmiştik bedava. İkimiz birlikte gidiyoruz.
<laughs>
Biz teşekkür ederiz.
Ama ama şu da var.
Bedava waffle'ımızı yedik, kahvemizi içtik, gidiyoruz.
Burada Ezgi ile beraber dondurma yapmaya geleceğiz. Doğru mu abi?
Evet, aynen.
En yakın zamanda dondurma yapmaya geleceğiz.
En yakın zamanda
Ve
Ve bomba haber,
dondurma yapacağız.
efsane bir...
ben de geliyorum.
Hadi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Yorumlara bakacağım lütfen ya.
Başka bir videoda görüşmek üzere.